New York'ta önemli Hristiyan din adamlarıyla görüşen FETÖ lideri, 1998 ve emniyetten sonra 1990'larda devlete sızan kadroların yükselişiyle beraber Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu, ÖSYM, GATA, TÜBİTAK, Aselsan, iktidarlara yakın bir görüntü veren FETÖ yapılanması 2010 yılına kadar tercih 7 Şubat 2012'de MİT Müsteşarı Hakan Fidan
Dışında kimsenin o gece olacaklardan haberi yoktu. Örgütün ordu içine sızmış mensuplarını harekete geçiren gizli plan hazırdı. Muvazzaf helikopter pilotu olan bir binbaşı ise o gün MİT'e önemli bir ihbarda bulunuyordu. Örgütten MİT müsteşarını helikopterle kaçırmak için talimat alan binbaşı durumu MİT'e bildirmişti. Aynı dakikalarda Türk Silahlı Kuvvetleri içine sızmış darbeciler TSK mesajlaşma panelini kullanarak hain planlarını devreye soktu. Arkasından yapılan hain planlardan habersiz Türk halkı sakin bir gün geçirirken darbeciler harekete geçmişti bile. Oysa ülke hala sakindi. Şimdilik her şey her günkü gibiydi. Türk halkı o gece ülkenin başına geleceklerden habersiz hayatına devam ediyordu. Ancak MİT ile Genelkurmay Başkanlığı arasında da hızlı bir trafik başlamıştı. Karşılıklı telefon görüşmelerinin ardından önce MİT Müsteşar Yardımcısı, sonra MİT Müsteşarı karargaha giderek görüşmelerde bulundu. Darbeciler karargahtaki olağanüstü hareketlilik dolayısıyla planlarının ifşa olduğunu düşünerek sabaha karşı 03'te başlayacak girişimi daha erken bir saate çekmeye karar verdi.
Genelkurmay Başkanı alınan istihbarat üzerine bir dizi tedbir aldı. Bunlardan biri de Türk hava sahasını tüm askeri uçuşlara kapatmaktı. Ancak darbeciler çeşitli bahanelerle hava sahasını tekrar uçuşa açmayı başardılar. Aynı dakikalarda Akıncı üssünden 33 darbeci özel kuvvetler askeri Genelkurmay karargahına doğru harekete geçti. 33 darbeciyi taşıyan otobüs olan bitenlerden habersiz halkın arasından ilerleyerek karargaha vardı. Elinde darbe bildirisiyle Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ın odasına giren darbeci general, Genelkurmay Başkanı'nı kendilerine katılmaya davet etti. Ancak Genelkurmay Başkanı'nın sert tepkisiyle karşılaştı. Bunun üzerine darbeciler Genelkurmay Başkanı'nı rehin aldı. Darbeciler sonunda karargahı işgal etmeyi başardı. Hileyle çağrılan Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Salih Zeki Çolak karargaha girdiğinde darbeci askerlerle karşılaştı. Darbecilere direnen Astsubay Kıdemli Başçavuş Bülent Aydın orada şehit düştü. O 15 Temmuz'un ilk şehidi. Harekete geçen darbeciler çeşitli askeri üslerden uçak kaldırmaya başladı. Halk sokaklarda askeri araçları ve tankları görmeye başlamıştı ve herkes aynı soruyu soruyordu. Neler oluyor? İlk haber televizyon ekranlarına ve radyolara düştü. Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet köprüleri tek taraflı olarak geçişe kapatılmıştı. Fakat aynı korku dolu soru hala akıllardaydı. Neler oluyor?
Köprü kapalı, sıkı yönetim var. Türk Silahlı Kuvvetleri yönetime el koydu. Herkes evine gitsin.
İyi geceler sayın seyirciler. Bir son dakika gelişmesiyle bültenimize biraz erken başlamış durumdayız. Boğaz'da askeri hareketlilik var.
Boğaziçi, İstanbul Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü de iki yönlü olarak trafiğe kapatıldı.
Jandarmanın girişleri kapattığı söyleniyor köprülerde.
Sevgili izleyiciler, şu anda İstanbul'da iki köprüde, yani Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü jandarma tarafından trafiğe kapatıldı.
Son dakika bilgisi olarak da ekranda geçiyor. İstanbul'da ve Ankara'da bir hareketliliğin olduğunu söylemiş.
Şu anda bir askeri araç görüyoruz. Paletli.
Orada olağanüstü bir hareketliliğin olduğunu söyleyebiliriz.
Bu yaşananların sebebi ne? Bu konuda net bir bilgi, resmi bir bilgi elimizde yok. Bunu bir kez daha altını çizelim.
Tam olarak ne olduğunu bilebilmek mümkün değil.
Şu anda Türkiye ne oluyor sorusuna yanıt aramaya çalışıyor. Bizler de bu ne oluyor sorusuna yanıt aramaya çalışıyoruz.
Evet, tanklar yürüyor. Ankara'da jetler alçaktan uçuş yapıyor.
Ne oluyor?
Başbakan Sayın Binali Yıldırım şu anda telefon hattımızda.
Doğrusu bir kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz. Belli ki emir komuta zinciri olmadan asker içerisindeki bazı kişilerin kanunsuz bir eylemi söz konusu. Ancak vatandaşların ve milletin şunu bilsin ki demokrasiye herhangi bir zarar getirecek hiçbir faaliyete izin verilmeyecek.
Eğer kalkışma olursa vururum. Bir daha söylemeyeceğim.
Sevgili seyirciler, bu metnin tüm Türkiye Cumhuriyeti kanallarında yayınlanması Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir isteğidir ve emridir.
Sayın Cumhurbaşkanı hazırsa Hasan Bey biz hazırız. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım, dinliyoruz biz sizi.
Tabii milletime de bir çağrı yapıyorum. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler. Ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Dönüyoruz.
Ahmet korkma gel.
Bebeğim korkma.
Anne sen de.
Ne olur.
Anne sen gel anne.
Her görevin kaptanı. Envanter edilen mevkiler kesinlikle son derece alçak uçuş yapan helikopteri hareket etsin arkadaşlar.
Şu anda yapılan hareket bir ihanet hareketidir. Bir ayaklanma hareketidir. Ve bu vatana ihanet hareketinin bedelini de tabii çok ağır ödeyecekler. Bunu bir defa peşinden.
Birkaç saniye önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni vurdular. Savaş uçağı mı vurdu, helikopter mi vurdu? Çok iyi net göremedik ama Türkiye Büyük Millet Meclisi vuruldu Gülbey.
Bomba da atsanız buradayız. Ne yaparsanız yapın buradayız. Sizi yargının önüne çıkaracağız. Millete hesap vermenizi sağlayacağız.
Bu milletin fakir fukaranın imkanlarıyla, paralarıyla alınan silahları bu millete yetecek kadar alçaktır bunlar.
Bu kalkışma bastırılmıştır. Ancak şehitlerimiz vardır.
Değerli milletvekilleri, darbe girişiminde vefat eden aziz şehitlerimiz için sizleri saygımızı ifade etmeye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Selam olsun ölüme meydan okuyan tüm canlara. Helal olsun darbeye darbe yapan korkusuzlara. Yazıklar olsun özgürlüğümüze kasteden alçaklara. Selam olsun kefenim sırtımda diyerek yola koyulanlara. Helal olsun gövdesini kurşuna siper eden yiğitlere. Yazıklar olsun kendi milletine silah sıkan soysuzlara.
Ruhlarınız şad olsun.
Teyzem. Şöyle.
Min evâhiri aşere min Ramazan. Son 10 günde arayın. Bir başka hadiste taharra leyletel kadri, leyletel kadri min 10 günün tek gecelerinde arayın. Böylece Ne yapıyor? Ramazan'ın başından sonuna kadar. Seni Hızır bilmek lazım. Eğer bu fikirde, bu anlayışta ise kıymetli kardeşlerim, Kadir Gecesi Kur'an'da ismiyle zikredilen bir gece. Ve Kur'an'ın 97. suresinin adı Suretül Kadr. Yani kıymeti, değeri büyük olan gece, hüküm gecesi, kazanç gecesi.
Olduğunu sen nereden bileceksin ey peygamber? Bakın edrake. Yudrike geçer Kur'an'da, edrake geçer. Edrakenin cevabını Cenab-ı Hakk'ın kendisi verir. Ama yudrikenin cevabı verilmemiş olur.
وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Leyle-i Kadr'in ne olduğunu sen nereden bileceksin ey peygamber? Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. Üç önemli özellik var bakın Kadir Suresinin ilk ayetleri. Dikkat ederseniz Kadir Gecesi Kur'an'ın yeryüzüyle buluştuğu gece. Kadir Gecesi ilahi vahyin insanla buluştuğu gece. Kadir Gecesi Cebeli
Şuradan bir çeksene bir tane.
Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li. Bizleri sayısız nimetleriyle donatan ve biz de her yıl Ramazan-ı Şerif'i 10 gününde karşılayıp değerlendiririz. Çünkü kıymetli kardeşlerim,